Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı LGS 2026'nın ne zaman yapılacağını tarihini açıkladı. 14 Haziran Pazar günü LGS 2026 yapılacak. Şimdiden bütün LGS öğrencilerimiz ve velilerimiz için hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu cuma günü de Kasım tatiline çıkacağız. Yani şöyle bir düşünürsek LGS'nin 4'te 1'lik periyodunu bitirmiş olduk. Bu tatil içerisinde kendimizi bir check edelim. Hangi branşlarda, hangi derslerde, nerelerdeyiz, neyi bitirdik, neyi eksik bıraktık, neyin tamamlanması gerekiyor? Bununla ilgili güzel bir kendimizi bir check edelim, bir analiz yapalım. Neye ihtiyacımız var? Bununla ilgili güzel bir çetelemizi tutalım ve buna göre artık ikinci periyota, ikinci çeyreğe daha iyi bir şekilde giriş yapmak için kendimizi bir de motive edelim. Eksikliklerimiz var ise bunları kapatabilmek adına ne yapılması gerekiyorsa hiç ara vermeden bunları yapalım inşallah gençler. Bakın zaman çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani inanılmaz bir şekilde süreç akıyor. Ha bugün yaparım, ha yarın yaparım, ha öbürküsü gün bunu yaparım dediğiniz hiçbir şeyin aslında tam zamanında layıkıyla en güzel bir şekilde yapamadığınızı sizler de fark etmişsinizdir. Çalışmanızı ihmal etmeyin. LGS'den sonra en iyi üniversiteye yerleştiğinizi hayal ederek kendinizi iyi bir şekilde motive etmiş bir durumdayken bu çalışmaları sürdürün arkadaşlar. Özellikle din kültürü ve İngilizce branşında da hazırlamış olduğumuz özet çalışmalara ulaşabilmek için 535 374 58 62 numaraya WhatsApp üzerinden de mesaj atabilirsiniz. Aynı zamanda Konya'daki bir matbaa arkadaşla da anlaştık arkadaşlar. 2018-2025 çıkmış LGS, din kültürü, fen bilimleri, matematik, inkılap tarihinin olduğu 4 tane kitabı, yani bir nevi soru bankası kitabını da temin edebilmek için aynı numaradan iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.